Merhaba. Bugün sizin için incelediğimiz kaynak KMH nedir? Ek hesap hakkında 6 soru ve cevapları başlığını taşıyor.
Evet.
Konumuzda çoğumuzun ek hesap diye bildiği kredili mevduat hesabı, yani KMH.
Hı hı.
Hepimizin başına gelir ya, para biter, aniden nakit gerekir. İşte tam o anlarda bankaların sunduğu bir çözüm bu.
Aynen öyle.
Gelin bakalım bu finansal araç neymiş, nasıl çalışıyormuş, nelere dikkat etmek lazımmış bu kaynağın ışığında bir bakalım.
Evet, ek hesap yani KMH aslında vadesiz hesabınıza bağlı bir tür joker gibi.
Joker, evet.
Hesabınızda para olmasa bile banka size bir limit tanıyor ve o limite kadar harcama yapabiliyorsunuz ya da nakit çekebiliyorsunuz.
Ama kaynağında dediği gibi bu aslında bir kredi, kısa vadeli bir borçlanma.
Kesinlikle. Sihirli kelime borç burada. Kullanışlı ama dikkat gerektiriyor.
Bu borç vurgusu çok kritik. Kaynaktaki örnekle gidelim mi? Mesela hesabınızda 1000 lira var. 1000 lirada KMH limitiniz.
Tamam.
ATM'den 2000 lira çekerseniz ilk 1000 sizin. Ama o ikinci 1000 lira?
O bankanın size o an verdiği borç oluyor. Bir kredi yani.
İşte ve kaynak diyor ki bu parayı kullandığınız günden itibaren günlük faiz işlemeye başlıyor. Bedava değil yani bu.
Aynen öyle. Bu çok önemli bir detay. Ücretsiz bir ek para değil bu. Faiz maliyeti var.
Bu da gösteriyor ki ek hesap aslında böyle sürekli kullanmak için değil de daha çok ani sıkışıklıklar için düşünülmüş bir şey.
Kesinlikle. Kısa vadeli bir çözüm. Hemen geri ödenmesi bekleniyor idealde.
Peki avantajları ne? Kaynak ne diyor?
Sanırım en büyük kolaylığı ana hesabınızla, maaş hesabınızla falan entegre olması.
Evet, o çok pratik. Hesabınızda para yetmese bile diyelim otomatik fatura ödemeniz var, aksamıyor. Limitiniz varsa tabii. Ya da işte acil bir harcama gerekti, karttan geçtiniz, bakiye yetersiz ama KMH limiti devreye giriyor.
Aynen. Bu bir esneklik sağlıyor. Bir de şey var, mobil bankacılıktan falan kolayca takip edebiliyorsunuz. Ne kadar kullanmışım, limitim ne kadar kalmış diye.
Dijital takip kolaylığı da var yani. Peki, madalyonun diğer yüzü. Bu kolaylık riskli olabilir mi?
İşte orası biraz tehlikeli olabiliyor. Kaynak da uyarıyor bu konuda. Bu kadar kolay ulaşılır olması. Hani plan dışı harcamalara yol açabiliyor. Bütçeyi aşmak kolaylaşıyor.
Anladım. Nasılsa limitten kullanırım rahatlığına kapılabiliyor insan.
Aynen. O rahatlık sonra bir bakmışsınız birikmiş bir borca ve faiz yüküne dönüşmüş.
O günlük işleyen faizler birike birike ciddi bir meblağ olabilir.
Yani finansal disiplin şart.
Kesinlikle. Kaynağın önerisi de bu yönde. Sadece gerçekten çok acil durumlarda kullanın ve en kısa sürede geri ödeyin. Borcu kapatın.
Peki diyelim ki biri bu hesabı açtırmak istiyor. Banka neye bakıyor? Süreç nasıl işliyor kaynakta anlatıldığına göre?
Banka doğal olarak size bir nevi kredi açacağı için durumu değerlendiriyor. Kimliğiniz, gelir beyanınız, en önemlisi de kredi geçmişiniz, yani kredi notunuz.
Kredi notu burada da karşımıza çıkıyor.
Evet, çok önemli. Banka riskini ölçüyor ve size özel bir limit belirliyor bu değerlendirme sonucunda. Genelde kimlik, ikametgah, gelir belgesi gibi standart şeyler isteniyor.
Başvurmadan önce peki en çok neye dikkat etmeli sizce kaynağın altını çizdiği?
Mutlaka ama mutlaka kullanım şartları. Yani faiz oranı ne? Güncel oran nedir? Geri ödeme koşulları nasıl? Bunları çok net anlamak lazım.
Küçük yazılar dediğimiz kısımlar yani.
Gibi, evet. Tüm detaylara hakim olmak şart ki sonra "Aa, bu faiz nereden çıktı?" demeyelim. Bilinçli karar vermek lazım.
Kaynakta bir de taksitli ek hesap diye bir şeyden bahsedilmiş. O ne oluyor tam olarak?
O da şöyle, diyelim ek hesap limitinizden daha büyük bir harcama yaptınız. İşte ne bileyim, beklenmedik bir tamir masrafı çıktı.
Hı hı.
Bunu tek seferde KMH borcu olarak ödemek yerine banka size bunu taksitlendirme seçeneği sunabiliyor. Aylık daha küçük ödemelere bölüyor.
Anladım. Yani büyük bir harcamanın yükünü aylara yayıyor, nakit akışını rahatlatmak için.
Aynen öyle. Amaç bu. Fakat yine de dikkatli olmak lazım.
Neden?
Sonuçta bu da bir borçlanma şekli. Taksitlendirme kulağa hoş gelse de toplamda ne kadar geri ödeyeceğinizi, bütçenizi etkisini iyi hesaplamak gerekiyor. Yine limitlere ve ödeme planına sadık kalmak önemli.
Yani özetle ek hesap kullanışlı bir araç olabilir, ani durumlarda hayat kurtarabilir ama
Ama dikkatli olunmazsa o günlük faizlerle, kontrolsüz harcamalarla bir borç batağına dönüşme riski de taşıyor. İki ucu keskin bıçak yani.
kaynağın da vurguladığı gibi bu bir kolaylık ama maliyeti olan bir kredi.
Tam olarak bu.
Peki tüm bu bilgiler ışığında bu araç sizin kişisel finans yönetiminizde nasıl bir rol oynamalı?
İşte burada finansal okuryazarlık dediğimiz şey devreye giriyor. Kullandığınız finansal ürünleri, araçları gerçekten anlamak çok kritik. Ek hesap sizin için bir güvenlik ağı mı olacak, yoksa bir borç tuzağı mı? Bu tamamen sizin onu nasıl yöneteceğinize bağlı.
Kontrol sizde olmalı yani.
Kesinlikle. Bilgi güçtür derler ya, burada gerçekten öyle. Ve belki de şöyle bir soruyla bitirelim üzerine düşünmek için. Sadece ek hesap değil de genel olarak bu tür küçük anda ulaşılabilen kredilerin bu kadar yaygınlaşması.
Evet.
Uzun vadede hepimizin tüketim alışkanlıklarını, finansal sağlığını sizce nasıl etkiliyor?
Bu kolay erişim gerçekten bizi daha mı refahlı kılıyor, yoksa farkında olmadan daha fazla borçlanmaya mı itiyor? Bence bu üzerine kafa yormaya değer bir soru.